Masaj yapmadık. Sistemi elimize döktük. Bölgenin büyüklüğüne göre tampon yapar gibi bıraktık.
Evet.
Kesinlikle masaj istemiyoruz. Bugüne kadar kullanılan kremleri kesinlikle masaj yapmamız gerekiyordu. Kan akışkanlığı artsın, yüzeye çekilsin ve sistemi alsın diye masaj yapılırdı.
Evet.
Ama bu sistemde kesinlikle böyle bir şey istemiyoruz. Bu sistem direkt kıl köküne nüfuz ediyor. Kıl köküne nüfuz ettiği için yüzeyine bırakıyoruz. Maksimum 5 dakika bekleteceğiz. Beklettikten sonra tazikli su yardımına girip elimizin yardımıyla yıkayacağız ve çıkacağız. Ve sonrasında bizi neler bekliyor? Hani bunu yaptık Sinem Hanım. Evet, istenmeyen tüylerimiz artık bitti. Acaba bir daha çıkmayacak mı? Şimdi böyle bir şey yapmamız çok mantıklı değil.
Evet.
Çünkü hani ister istemez bir mekanizmamız var vücudumuzun, çalışan bir dişlileri var. Buna böyle bir anda eğer siz şey yaparsanız, müdahale ederseniz ister istemez sağlığımızı bozarız. Ama böyle düzenli, yavaş yavaş etki ederseniz daha etkili sonuç elde ederiz.
Hı hı.
Buradaki mekanizma zaten içerisindeki güçlü ekstraktlar sayesinde kılın keratin ve protein yapısını bozuyor, dışarı atılmasını sağlıyor. Bunu yaparken cildimizde bir zarar, bir hasar, dokularımızda bir hasar, vücudumuzda bir hasar kesinlikle oluşmuyor. Hani gönül rahatlığıyla cilt tipleri ayırt etmeden, açık tenli, koyu tenli, buğday tenli,
Evet. Peki yağlı cilt, kuru cilt, orada fark var mı?
cilt yapımızın hani kuru olması, yağlı olması, karma olması kesinlikle bizim işimizi zorlaştırmıyor. Bir kere bu konuda herkes çok rahat olabilir. Çünkü tek bir sistemimiz var. Bu sistem, işte bu sistemi yaptık, işte istenmeyen tüylerimizden kurtulduk. Sonrasında acaba azaltmamız gerektiği bir sistem daha var mı? Kesinlikle böyle bir şey yok.
Yok.
Çünkü içerisinde ona göre hazırlanmış 20 yıllık bir Ar-Ge çalışması, raf ömrü, bekleme süresi. Hani dediniz ya cilt tipleri reaksiyon verir mi, farklılık gösterir mi?
Verebilir mi? Evet.
İşte 20 yıllık çalışma sırasında biz bunları denekler üzerinde denedik. Ar-Ge çalışması yaptık, araştırdık, geliştirdik. Raf ömürleri var, onları beklettik ve denekler üzerinde denedikten sonra piyasaya verdik. O yüzden gönül rahatlığıyla her cilt yapısında, mesela özel bölgeler, kıvrımlı bölgelerde biliyorsunuz bazı sistemler sonrasında ister istemez kıl batıkları oluyor.
Evet. Oluyor.
Kıl köklerinde iltihaplanmalar oluyor. Hijyen olmayan ortamlarda bazen yardım alabiliyoruz. Tabii ki o anda işte sizden önce bir uygulama yapılmıştır.
Hı hı.
Aynı spatula kullanılırsa işte Allah korusun mikrop kapabiliriz. O yüzden yani lütfen bu konuda herkesin bilinçli olması gerekiyor.
Evet.
Bir sisteme sahip olduğunuzda acaba içini incelemeniz gerekiyor.
Evet.
pH'ine uygun mu? Cilt pH'imiz var. Bunu uyguladığımızda acaba cilt pH'imize zarar verir mi? Lütfen bunlara bu konuda dikkat edersek çok önemli.
pH dengesi çok önemli. Yani bir defa kaybolursa geri gelmiyor benim bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle. Tabii ki yani asit oluyor, cilt döküntüler oluyor, kabarmalar oluyor, su toplamaları oluyor.
Hani ister istemez reaksiyon veriyor. Ama bu sistem artık sizin hayatınızı kolaylaştırıyor. Yani artık bir arayışa girip ekstradan bütçe harcamanıza kesinlikle gerek yok. Bu sistem yanınızda olduğu sürece ne özgüveninizi kaybediyorsunuz, ne yaşam standartlarınızı zorlaştırıyorsunuz. Aksine hayatınızı kolaylaştırıyorsunuz. O yüzden gönül rahatlığıyla kimler kullanabilir mesela? Bu konuda da çok soru geliyor.
Kim kullanabilir?
Kimler kullanabilir bu sistemi? 7'den 70'e kesinlikle ayrım yapmıyoruz. Hani bölge ayrımı yapmıyorduk ya. Biz şu anda tabii ki hanımefendinin kol bölgesi uygun olduğu için kolunda ekranlarda göz önüne seriyoruz herkesin.
Evet.
Uygun bir bölge olduğu için ama hani sadece bu kolda kullanılan bir sistem değil, kimsenin kafası karışmasın.
Evet.
Mesela koltuk altında, özel bölgelerde, bacaklarda kullanabiliyoruz.
Peki göbeğimizde
Göbekte de mesela hamile anne adayı işte hormonal değişiklik yaşadığı için o dönemde ister istemez kıllanmalar olabiliyor, cildinde lekelenmeler olabiliyor.
oluyor, evet.
Onlar artık hiç kaygı duymasınlar. Eğer hamileliğinin başında bu sisteme sahip olup uygulamaya başlarlarsa uyguladıktan sonra da çok rahatlıkla hani gönül rahatlığıyla hamileliğine son aylarına doğru kesinlikle istenmeyen tüylerine veda edecekler. Bu da bir avantaj.
Hamileliğin her aşamasında kullanabiliyor mu?
Kesinlikle işte 3 ay kullanamaz. Hayır, ilk 3 ayda kullanabilir. Hani bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Kullanabiliyor.
Biz kesinlikle bitkisellikten bahsederken işte tansiyon hastaları, kalp hastaları, herhangi bir cilt rahatsızlıkları var, işte kullanamaz, kesinlikle kısıtlama yapmıyoruz. Çünkü bu sistem cilt pH'ine uygun, tamamen doğal. Bu arada vaktimiz doldu galiba.
Doldu.
İsterseniz bakalım sohbetimize kaldığı yerden devam edelim.
Vaktimiz doldu. Hemen yıkama işlemimizi gerçekleştirelim. Biz sabun ya da başka bir şey sürmüyoruz.
Hayır.
Sadece suyla. Peki dersek ki benim içime sinmedi. Ben sudan sonra bir de sabunlayacağım kendimi. Sabunlayabilir miyiz?
Kesinlikle sabunlayabilir. Şampuanını kullanabilir, kremi varsa kremini kullanabilir, makyajı varsa yüzünde makyajını üstüne yapabilir. Hiç problem değil.
Ha, yüzümüzü uyguladıktan sonra da yani makyaj yapma için beklemiyoruz.
Şimdi alınan bölgeyle alınmayan bölge bakın o kadar fark ediyor ki hemen üsttekiler de gelmiş bu arada. Bakın alınan bölge ve alınmayan bölge cilt tonusu nasıl değişiyor, nasıl pürüzsüz olduğunu, nemli olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz.
Evet.
Bu gerçekten bir avantaj. Ekstradan bir bakım kremi, bakım yağı ya da ekstradan bir aparat kesinlikle gerek yok. Bu sistem tek başına sizin hayatınızı kolaylaştırıyor. Biz bayanlar malum hepimiz yaparız. Alırız rafımızın üzerine doldururuz. Yeri gelir nemlendiricimizi kullanmayız. Bilmiyorum sizde de oluyor mu?
Tabii, tabii, olmaz mı?
Çünkü hani alışkanlıklarımız gerçekten çok önemli. Yeri gelir hani kullanmadan yatarız bile. Makyajımızı da bile yattığımız olur.
Evet. Evet, onu ben artık yapmamaya çalışıyorum ama eskiden yaptığım olmuştu.
Evet. Evet, olabilir. O yüzden hani bu hayat standartlarınızı kolaylaştıracak bir sistem.
Dediğim gibi herkes kullanabiliyor. Tek dikkat edilmesi gereken nokta açık yara haricinde. Çünkü açık yara enfekte olmuş, orada bir iltihap var, orada bir yara var. Oraya müdahale etmek dışarıdan çok doğru değil. O yüzden ama orası geçtikten sonra oraya da uygulayabiliriz.
Evet.
Hastalıkları olanlar, yatalak hastalarımız var. Mesela kemoterapi alıyorum Sinem Hanım. O kadar çok arayan var ki aşırı tüylenme yaptı bende.
Evet.
Kullandığım ilaçlar sonrasında, hormonal preparatlar sonrasında yüzümde hiç tüy yoktu. Ciddi anlamda kıllanma oldu ve her gün sakal tıraşı oluyorum. Bir bayan söylüyor bunu. Yani ister istemez muzdarip oluyorlar. Onlar da kaygı duymasınlar. Mesela tek tük çıkmışsa cildinde, yüzeyinde lütfen genel bir uygulama yapmayalım. Diğer sistemlerle genel bir uygulama yaptığımız zaman ciltte sarkmalar, birinci derecede yanıklar, cilt tonunda lekelenmeler olabiliyor.
Evet.
Hani bu tür uygulamalardan lütfen kaçınalım. Bu sistem cilt pH'inize de uygun. Mesela yüzümüz gerçekten çok hassas. Sinem Hanım yüzümde uyguladığımda bir reaksiyon verir mi?
Evet. Çünkü bazı ciltler çok hassas.
Hani bir zarar görür müyüm? Kesinlikle zarar görmeyeceksiniz. Maksimum 5 dakika lütfen bekletin. Su yardımıyla yıkayın. Hatta yüzümüzde 2-3 dakikada etkisini gösteriyor. Çünkü daha çabuk kısa sürede absorbe oluyor, emiliyor.
Hı hı.
Hani size cevabınızı net bir şekilde görebilirsiniz. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bu sistemi aldık. Evet, şimdi hanımefendinin kolu pürüzsüz oldu. Uygulamamızı yaptık. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bir daha çıkmayacak mı? Kesinlikle bir daha çıkacak. Bunu belirtmek istiyorum.
Çıkacak.
Çünkü işte elimde sihirli bir değnekle dokundum ve olmayacak. Böyle bir şey hem sağlık açısından da çok iyi olmaz.
Evet.
Bunu düzenli olarak her uygulamada azaltıyoruz. Her uygulamada ömürlük, en sonunda seans seans. Tabii ki bu hani ben diyebilirim ki 8 seansta herkesin geçecek. Böyle bir şey demem mantıklı olmaz. Kişinin genetik faktörleri, kişinin yaşam kalitesi, kişinin beslenme alışkanlıkları hepsi etki edeceği için net bir sınırlama veremeyiz ama en güçlü kıl yapısında dahi 15 seansta kesinlikle sonuç alıyoruz. 7-8 seansta da kurtuluyor. Mesela hanımefendinin çok hassas, çok az olduğu için, bugüne kadar hiçbir sistemden yardım almadığı için, hiçbir uygulama yapmadığı için hanımefendi 3 uygulamada ömürlük kurtulabilir.
Çiğdem Hanım, herhangi böyle bir yanma, bir şey hissettiniz mi?
Ya da bir kaşıntı mesela şu anda.
Kaşıntı olabilir.
Hayır, hayır yok.
Hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Çok güzel.
Bakın kızarıklık bile yok. Hanımefendi açık tenli.
Evet. Evet.
O yüzden herhangi bir kızarıklık olsaydı, şöyle cildimizi tuttuğumuzda bakın. Biraz bekletelim, kızarmaya başlar.
Kızarı.
Ama bu ne kadar güçlü bir ekstratlar sayesinde yaptığımız buradan belli. Bitki özleri ve meyve özleri, polifenoller var. Polifenoller nedir? Biraz ben bir bahsedeyim. Bitkilere rengini veren en güçlü antioksidanlar.
Ve biz bunları çok tüketmemiz gerekiyor. Cildimize de besleyici özelliği var. Mesela hasar görmüş dokuları onarır ve canlandırır. Bunun yanı sıra güçlü ekstratlar, mesela aloe vera var, E vitamini var, nemlendirici özelliği var. Süt asiti sayesinde cilde parlaklık veriyor. Şimdi tabii ben bunları sayarken hemen izleyenlerimiz diyor ki ben bunları aktara gidip alabilir miyim? Aman lütfen aktara gidip aldığınızda bu karışımları siz evinizin ortamında hazırlayamazsınız.
Tabii tabii.
Allah korusun.
Evet.
Bunların çünkü laboratuvar sonuçlarında hazırladığımız belli miligramlarla elde ettiğimiz bir formülasyondan bahsediyoruz. O yüzden bu tür uygulamalardan da ben rica ediyorum, kaçının, herkes kaçınsınlar.
Evet.
Bu sistem sizin için özel hazırlanmış, 7'den 70'e erkek, bayan, genç, yaşlı herkesin kullanabileceği bir sistem. Bir de şöyle bir şey var, yani çok özür dilerim sözünüzü kestim.
Rica ederim.
Herkes büyük şehirlerde yaşamıyor. Herkese bir şeyler çok daha rahat gelmiyor. Bir şeyleri herkes bütçesinden dolayı rahat alamayabiliyor. O yüzden ben buradan hani herkesi mutlu edici bir sistemden bahsediyorum.
Evet.
Tek yapmaları gereken karar vermeleri. Ben kendim için bu sistemi alacağım ve kullanmaya başlayacağım. Bakın, başkalarına danışmanıza, başkalarına sormanıza kesinlikle gerek yok. Çünkü benim sağlığım, benim hijyenim, aynaya baktığımda benim güzelliğim gerekiyorsa daha önemli. Yani ben buna karar vermeliyim ve bugün deyip harekete geçmem gerekiyor. Uzmanlarımız bu konuda gerçekten çok uzman ekibimiz var. Her konuda telefon hattından ulaşabilirler. Kafalarına takılan bir şey olursa da Sinem Cömert'e sordan da ulaşabilirler. Bana, benimle paylaşmak istedikleri bir şey olabilir. Çünkü bazı insanlar bir şeyleri yani kendi özelinde yaşamak istiyorlar. İşte ben gidip Sinem Hanım bugüne kadar muzdariptim ama Allah razı olsun sizin sayenizde artık ben de aslında sıkıntı yapıyordum ama bir türlü dile getiremiyordum.
Çok güzel. Çok güzel.
Hani söyleyemiyordum diyor. Artık onlar da kaygı duymasınlar. Biz her zaman yanlarındayız. Gönül rahatlığıyla bu sistemi kullanabilirler.
Sohbetimize devam edeceğiz. Şimdi reklamlar. Sinem Hanım'la tüylerimizden nasıl kurtulabiliriz onu konuşmaya devam edeceğiz. Twitter'dan yine bir soru gelmiş Sinem Hanım. Diyorlar ki Sizin bir merkeziniz var mı?
Bizim bir merkezimiz yok. Biz bir merkezi anlatmıyoruz. Özellikle çok soru geliyor bu konuyla ilgili. Biz artık konseptimiz bütün herkesin evini güzellik salonuna çeviriyoruz. Yani bir merkeze gidip yardım almak yerine herkesin evini kendi konforunda, kendi özelinde, kendi hijyeninde güzellik salonlarına çeviriyoruz ve onlar daha rahat yardım alsınlar diye bu yolda da ilerliyoruz. Gerçekten hani izleyenler bu konuda rahat olabilirler. Çünkü kafaları gerçekten çok karışmış durumda. Böyle dönemsel furyalar, dönemsel formüller çıkıyor. Aman bu konuda lütfen hassas olsunlar.
Evet.
Bizim tavsiye etmediğimiz, Sinem Cömert'i görmedikleri hiçbir noktadan yani formüllerden uzak dursunlar, incelesinler bence. Bizim tavsiye ettiğimiz yolda ilerlerlerse gerçekten kendileri de daha mutlu olacaklar.
Evet, cilt tabii çok önemli. Yani dönüşü olmayan hatalar yapmamak gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Allah korusun. Yani o kadar çok şeylerle karşılaşıyoruz ki. Kıllarını aldırmaya gitmiş bir hanımefendi ve sırtında, mesela sırt bölgesinde ilaçlardan dolayı yani oluşmaya başlamış. Cildi kabarmış, su toplamış. Yani o kadar çok hani lezyonlar oluşabiliyor ki bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet.
Hanımefendinin kılları biraz belli olmuyor gibi geliyor ama ben buradan net bir şekilde siz de görebiliyorsunuz.
Evet, görüyoruz.
Yakın baktığımızda da buranın renginin, tonunun açıldığını, ne kadar farklı olduğunu net bir şekilde ben burada canlı canlı siz de görebiliyorsunuz. Çünkü hanımefendi bugüne kadar bir uygulama yapmamış. Bu sistemi gerçekten çok merak etmiş ve geldi, kendi de yaşadı, hissetti. Bundan sonra bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? 2 seans daha kullanırsanız zaten ömürlük kurtulmuş olacaksınız.
Evet.
Gerek kalmayacak. Bu sistemi herkes kullanabiliyor. Bu sistemin farkı ve üstünlüğü nedir? Bu sistem sizi acılarınıza son veriyor. Sizin cildinize hasar vermiyor, dokularınıza zarar vermiyor, sağlığınızı bozmuyor. Herhangi bir alerjik reaksiyon cilt tiplerine göre farklılık göstermiyor. Herkes 7'den 70'e bu sistem diğer sistemlerde olduğu gibi kıl kökünü kesinlikle beslemiyor. Bence en önemlisi bu.
Zayıflatıyor.
Acıya bir şekilde dayanıyorsunuz, yeri geliyor, güzelliğiniz söz konusu. Ama mesela beslemesi bence kötü bir şey. Bugüne kadar çünkü anlık çözümler sağlıyorduk, besliyorduk. Bu sistemde kesinlikle ve kesinlikle beslemiyoruz. Aksine kılın keratin yapısını bozarak, protein yapısını bozarak dışarı atılmasını sağlıyorduk. Bugüne kadar biliyorsunuz saçın keratinini besledik, güçlendirdik saçlarımızı, hacim kazandırdık.
Tabii saçlarımıza her zaman. Evet. Evet.
Ama burada tam ters mekanizma işliyor. Tabii ki Sinem Hanım bunu yapıyorsunuz ama Allah korusun yani orada bir hasar oluyor mu? Acaba orada bir zarar oluşuyor mu? Hücrelerimize zarar veriyor mu?
Evet, içten bir zarar verme durumu olabilir mi?
Dokularımıza zarar veriyor mu? Kesinlikle vermiyor. Bakın maksimum 5 dakika bekletiyorsunuz ve masaj yapmıyorsunuz. Elinize kremi alıyorsunuz. Direkt cilt yüzeyimize bırakıyoruz. Ekstradan bir masaj yapalım, cildimize yedirelim diye uğraşmıyoruz.
Peki diyelim ki yedirmek istedik.
Mekanizma çalışıyor.
Yani Ben bu daha iyi işlesin, bizde böyle bir düşünce yapısı var.
Evet.
Daha iyi işlesin diye olduk. Bunun bir zararı olur mu?
Zararı kesinlikle olmaz ama etkiyi bu kadar net alamazsınız. Kesinlikle zararı olmaz. Bakın bunu 6 dakikada bekletin, 10 dakikada bekletin. Kesinlikle reaksiyon vermez. Ama dediğim gibi diğer sistemlerde kimyasallık çok fazla olduğu için, oranları yüksek olduğu için ister istemez aman diyorlardı. Fazla bekletmeyin, süreyi açmayın, uygulamaya de dikkat edin diyorlardı.
Evet.
Bunda problem değil. Çok dozda kullandım. Kremi aldım, bol sürdüm. Bir zararı olur mu? Kesinlikle olmaz. Kıl yapım çok uzun ya da kıl yapım çok güçlü. Kıl yapım beyaz, siyah, sarı farklılık gösteriyor mu? Kesinlikle işimiz zorlaşmıyor. Mesela biraz önce Çağatay Bey bir beyefendi de uyguladı. Ne kadar güçlü bir kıl yapısı vardı.
Evet. Evet, tam böyle esmer, sert.
Değil mi? Onun tabii ki seans aralığı birazcık daha uzun sürebilir ama hanımefendinin daha az olduğu için, daha seyrek olduğu için hanımefendinin seans süresi daha az sürecektir. Bir de şöyle bir şey var, bölgesel farklılık gösteren sistemler kullanırız. Bacağımıza jilet yaparız, işte yüzümüze sirada yaptırırız mesela.
Evet. Evet, evet. Birçok bayanda bu vardır.
Orada bile kıl kökünün yapısı farklıdır. Baktığınızda işte sirada yaptırdığınız için, şekerli bir şey olduğu için daha besleyici özelliği vardır. Kıllar daha böyle güçlü çıkmaya başlar. Diğerinde mesela onda da güçlüdür. Her sistemin çok farklı ya da her bölgenin kıl yapısı farklılık gösterebilir. O yüzden takdir edersiniz ki kişiden kişiye de farklılık göstereceğinden hani çok rahatlıkla seans aralıkları değişir ama sonucumuz her zaman nettir, pürüzsüzdür.
Tabii. Aynen.
İstenmeyen tüylere etkili ve kalıcı çözüm sunuyoruz. Buna herkes bence karar vermeli. Hiç kimse de özgüvenini kaybetmemesi gerekiyor.
Evet, Twitter'dan yine şöyle bir soru var. Kaşlarıma uygulayabilir miyim?
Mesela tek kaş oluyorlar. Bu arası tamamen şu burun üstüne kadar uzayabiliyor.
Evet. Evet.
Özellikle annelere ben buradan seslenmek istiyorum. Anneler, babalar hiç kaygı duymasınlar çocukları için. Ergenlik döneminde onlar ciddi bir arayışa girmişler.
Evet.
İşte kıllarımı kızımın ilk defa aldıracağım ya da oğlumun. İşte acaba bu sistemi kullanırsam acaba daha mı güçlü çıkar? Acaba işte cildine zarar verir mi? Acı yaşar mı? Kötü olur mu diye kaygı duyuyorlar. Ama onlar hiç kaygı duymasınlar. Çünkü bu sistemle aldığınız zaman kıl köklerini beslemeyeceği için hanımefendi de olduğu gibi kollarında hiç almamış. Daha kısa sürede sonuç alacaksınız. Kıl kökleri sert çıkmayacak. Güçsüz, daha ince, daha cılız ve çıkarken de kaşıntı oluyor mu diyorlar mesela.
Evet.
Bu da soru olarak çok geliyor. Kesinlikle kaşıntı olmuyor. Bunu da çok gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz.
Sonraki aşamada da kaşıntı olmayacak.
Kesinlikle kıl batıkları da olmuyor. Bu da çok önemli bir nokta. Çünkü her uygulama sonrası başka sistemlerde kıl batıkları oluyordu. Bu ciddi sıkıntılara yol açıyordu. Sonrasında ilaçlar kullanmamız gerekiyordu. Böyle bir şeye gerek yok. Bu sizi pür pak yapıyor, temiz yapıyor.
Evet.
Hijyeninize daha hijyenik hissediyorsunuz kendinizi. Herkesin hayat standartlarını kolaylaştıran bir sistem.
Bu sisteme tabii ki 7'den 70'e herkes sahip olabiliyor. İşte bizi izleyen Anadolu'da, Avrupa'da izleyen izleyicilerimiz var.
Hı hı.
Onlara da gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz.
Hı hı.
Evlerinin kapısına kadar geliyor. Kapılarında teslim alıyorlar. Ekstra bir ücret ödemiyorlar. Bunu da söyleyebilirim.
Evet.
Ücreti nedir Sinem Hanım? Her şeyi çok güzel anlattınız ama hani benim bütçemi sarsacak mı?
Anlattınız ama sonuç nedir? <laughs>
Hani bunlar çok önemlidir. Bir şeylere sahip olabilmek için.
Evet, evet.
Hani bir şey çok pahalıdır, buna sahip olamazsınız.